Perde otomasyon eğitim videolarımızın sonuncusuna hoş geldiniz. Bu eğitimde sipariş ve teslimat modülünden bahsedeceğim. Aslında diğerlerinin, hani bunlardan diğer modülleri anlatırken bahsettik ama ben örnek olsun diye hemen bir e, sipariş girip bu sipariş üzerinden anlatmaya çalışacağım modülü. Ekliyorum. Tekrar üç metreliğini getirtelim. Ekledim. Daha sonra mekanizma sipariş verelim. Columbus Store diyelim. Bunlar açık kapı olsun ama e, etek olsun altında sadece. iki adet yüz ellilik gelsin. iki kırk iki yazarsak adama fazla fiyat iki kırk yazalım. Ee, aynısından yine iki adet bu sefer yüz yirmi beşlik getireceğiz. Bunu da ekledik. Aksesuar, sarkıt, sarkıtın kıyafeti iyiydi. Sarkıt yazalım. Sarkıttan iki tane olsun yine. Bunu da Home Store'dan getirtelim. Tanesini yetmiş beş liradan verelim. Tamam, bu şekilde e, yeterli bunlar. Şuradan hemen ben bir e, doksan yedi virgül otuz kuruş bir indirim uygulayayım. dört yüz lira da kaporasını nakit olarak alayım ben bu işin. Satışı bitir diyelim. Satışımız başarıyla kaydedildi. Gördüğünüz gibi e, teslimat modülümüze de pazar teslimi diye yazıldı. Şu teslimat modülündeki ben önceki kayıtları da sileyim, kafanız karışmasın. Şimdi e, bu da hallolduktan sonra sipariş modülümü açıyorum. Bakın arkadaşlar, orada sipariş olarak yani elimizde olmayan e, hepsi buraya düşer. Yani eğer orada e, mesela şöyle göstereyim. Ölçü ikide ben bunu daha önce anlatmıştım aslında ama hani gösterme açısından. Bakın şurada beş kırk üç hesaplıyor ya. Şimdi şurada otuz iki metrelikten çekelim. Bakın otuz iki buçuk metre var diyor elimizde. Bu sipariş modülüne düşmez. Neden? Bunu stoktan tedarik edebilir. Hani bunun da şeyini vereyim. Bilgisini vermiş olayım. Bakın bunu stok seçtiğiniz zaman stoktan tedarik eder bunu. Geçtim buraya. Şimdi sipariş modülümüze düştü. Sipariş modülümüze yapmamız gereken, burada e, biz verilmesi gereken siparişleri görmüş oluyoruz. İşte diyoruz ki Taş Linense Yakup Ahmet Şah müşterisi için taç sarmaşık desenden, bakın burada metrajlar da detaylı yazar. yedi buçuk metre sipariş verecekmiş. İşte gene Yakup Ahmet Şah'ın Taş Linens'ten e, dokuz metre sipariş verecekmişim. Bu tarz bilgilerimiz burada yer alıyor. Şimdi daha sonra Buradan işte mesela bunların ikisi de Taş Linens. İkisini de seçiyorum. İkisi de bakın zaten şöyle seçtiğim zaman sipariş ver dediğimde farklı firmalar ve farklı gruplara ait siparişler toplu verilemez diyor. Dolayısıyla farklı aynı firma ve aynı grubu yani kumaş, e, seçeneğini seçip sipariş ver diyorum. Ne olarak vereyim siparişi diyor. Mail, WhatsApp, telefon, fax, web. Tabi bunlardan sadece sistemimiz mail verebiliyor. Diğerlerini siz manuel vermeniz gerekiyor yani. E, mesela Brilliant tarzı, e, Brilliant tarzı sistemler kendi online sistemlerini kullanıyor. Kimisi fax isteyebilir. Tabi, e, burada maili seçtiğiniz zaman bakın şimdi bizim kendi ekli mailimizi bulamadı ama bulsaydı ürün kodu taş sarmaşık desen adet yedi buçuk metre şeklinde buraya sipariş düşer. Bu siparişi, e, direkt bakın burada Taş Linens'in bir maili kayıtlı olsaydı eğer buraya mail de dönecekti. Bunu gönder deyip gönderiyorsunuz. Altına imza ekleyebilirsiniz. Bakın bu imza ilk girişteki verdiğiniz bilgilerden oluşturulmuştur. Ben size hani ilk girişte de uyarmıştım sizi bunlar hani düzgün girilsin diye. Tabii bunu ayarlardan tekrar şirket bilgilerinden güncelleyebilirsiniz. Bu şekilde buradan siparişi gönder deyip verdikten sonra burada sistemimiz sipariş verilenler atılacak. Ben şimdi hani mail ya da istiyorsanız atalım. Şöyle yapalım. Mail ayarları diyelim. Hmm, buraya ben bir tane mail ekleyeyim. Sahanlar Mühendisliği mailini ekleyeyim. Gmail şifresini yazayım ve kaydettim. Bakın Şahanlar Mühendislik mailim buraya eklendi. Gelelim burada, eee, firmalara. Firmalardan da Taş Linens'in değiştir diyelim. Taş Linens'e bir mail ekleyelim. Örneğin bu da hani görmek açısından kendi mailimi ekliyorum buraya da. Bunu da güncelle dedim. Bunu da ekledik. Şimdi bakın bu ikisini seçelim. Sipariş ver diyelim. Mail yoluyla dedim. Bakın mailleri otomatik buldu zaten. İmzayı da dahil et gönder dedim. Şu an mailimiz gönderiliyor. Bakın mail gönderildi dedi. Tamam dedim. Kapattım. Bakın onlar gitti. Sipariş verilenler bölümüne gitti. Şimdi bunların siparişi bakın burada da yazar. Mail ile verildi bunların siparişi. Yani bu siparişi takip edebilmeniz açısından burada bilgiyi verir size. WhatsApp mail neyle verdiyseniz siparişinizi. Şimdi daha sonra bunların işte atıyorum ikisini seçtim. Sipariş ver dedim. Bunlar online çalışsın düşünelim. Web dedim. Verdim. Bunun siparişini telefondan verdiğimi düşünelim. Hepsi sipariş verilenler modülüne atıldı. Tabi bu üst kısımda arama yapabilirsiniz isterseniz. Bu sipariş verilenler modülüne düştükten sonra şimdi siparişimizin, eee, Verdiğimize göre artık gelmesini bekliyoruz. Bana da bu arada şu an mail düştü. Daha demin attığım mail. Şimdi sipariş geldikten sonra yapmamız gereken şu. Örneğin bize bugün şu sipariş geldi. Taç yedi buçuk metre bunu yollamış. Teslim al diyorum. Bakın zaten bu kendisi taştan olduğunu, bunun taş sarmaşık desen, stok kodunu, her şeyini biliyor. yedi buçuk metre geldi, doğru mu diyor. Hani şu olabilir. yedi buçuk metre lazımdır size. Sistem bunu yedi buçuk bilir. Siz kupon sipariş etmişsinizdir. O zaman bunu yirmi metre yapmanız gerekir. yirmi yap-, yirmi metre yaparsanız fiyatlar değişir. Bakın bu bizim alış fiyatımız. Stokta kayıtlı fiyat. iki yüz iki lira tuttu diyor. Bunda sıkıntı yok. <coughs> Eğer yedi buçuk metre bir kesim sipariş ettiyseniz. Şimdi burada bakın ödeme açık hesap. Firmanın hesabına tutar aktarılsın diyor. Yok ben bunu nakit ödedim derseniz nakit şeklinde gösterebilirsiniz. Ama açık hesapta kalsın bu. Firmanın hesabına aktarılsın diyoruz. Kargo ücreti kaç paraya geldi bu bize? Mesela dokuz liraya geldi. Öncelikle de şunu göstermek istiyorum. A kaydet dedik. Yanlış oldu. Hemen şunu da tekrar göstereyim. Bakın burada biz bunun, e, maliyetini görebiliyoruz. Birim maliyet yirmi yedi lira. Tutar dört yüz beş lira. iki yüz kırk üç lira maliyeti var bu siparişin bize. Doğru mu? Şimdi bu iki yüz kırk üç liralık maliyeti teslim al dediğimizde bakın iki yüz kırk üç lira tuttu. on lira da kargo ücreti. Kargo ürün maliyetine eklensin mi diyor. Yani biz burada şu var arkadaşlar. Hani raporlardan o satışımızı bulalım mesela. Bakın yedi yüz altmış üç lira otuz kuruş değil mi satışımızın bize maliyeti? Biz bu satıştan yedi yüz otuz dört lira kazanmışız. Allah bereket versin. Şimdi ben burada bunu teslim al diyorum. Kargo ücreti on lira diyorum. Kargo ürün maliyeti olarak eklensin. Kargo kasaya gider olarak. Sonuçta bugün cebimizden bir para çıkıyor. Kaydet dediğimde, bunu kaydet dediğimde bakın o da gelen siparişlere gitti zaten. Şimdi ben raporları tekrar raporlara geliyorum. Sorgula diyorum. Bakın yedi yüz altmış üçtü, yedi yüz yetmiş üçe yükseldi. Yani ürünün maliyeti arttı. Bizim kazancımız yedi yüz otuz dört, yedi yüz yirmi dörde düştü. Burada tam sistemli bir maliyet takibi yapabilirsiniz. Ayrıca kasamıza bakalım. Kasamıza gördüğünüz gibi kargo ücreti yansıdı on lira. Daha deminki yanlışlıkla vermiş <laughs> geldi dediğim sistemde de dokuz lira yansıdı. Bunların hepsini bu şekilde isterseniz şöyle hepsini seçip teslim al deyip işte kargo ücretini boş bırakırsanız zaten girmeyecektir. Ha bu arada işte firmanın şimdi üç tane seçtiğimiz için üç pencere açacak. Firmamızın hesabına bakalım. Bakın sipariş kodu şu. Taç sarmaşık desenden diyor. yirmi yedi liradan diyor. dokuz metre getirdim. iki yüz kırk üç lira firmaya borçlandım diyor. Eğer burada nakit seçseydik Bunu nakit yapsaydık nakitte de kasaya gideri olarak aktarılsın kısmı var. Yani bu sefer de hani bu para bugün bizden çıkmış gibi gene gösterebilirdik. Daha sonra siparişimizin geldiğini görüyoruz. Stok takibinde bu duruma bir bakalım. Tas sarmaşık desen, bakın tas sarmaşık desen sıfır metre. Önce iki kere satış yaptı yedi buçuk metre ve dokuz metre, sonra bunlar geldi. Bu siparişin, e, şeyleri geldi. E, yedi buçuk metre ve dokuz metrelik siparişler geldi. Şu an stoğumuz tekrar sıfırlandı. Neden? Bunları artık müşteriye dikiyoruz. Müşteriye dikim aşamasına geliyor. E, sipariş modülü böyle. Gene silebilirsiniz. E, şimdilik aktif olmasa da işlemler modülüne manuel sipariş ekleme bölümü yapmayı planlıyorum. Butonunu koydum ama henüz aktif etmedim. İş gelen siparişi isterseniz hepsini seçip artık bunlarla benim işim bitti deyip silebilirsiniz. Gene verilen siparişlerde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi maille sipariş verebilirsiniz. Siparişler modülü bu şekilde. İşte kargo ücreti, maliyet arttırması, doğru maliyet hesaplama, bunlar önemli şeyler. Teslimat modülünde ise bakın bu hani bize, ben bunu daha önce gösterdim aslında bu ekranı. Burada işte ana filtreleme bölümümüz var. Rapor alma ekranımız var. Teslimatların işte Yakup Ahmet Şahan'ın teslimatı varmış pazar günü. Bize bunu gösteriyor. Buradan ben bunu iki kere tıkladığımda o siparişi görebiliyorum Yakup Ahmet Şahan'da. Ya da değiştir dediğimde görebiliyorum burayı. Bunu silebilirim buradan. Bu bana hatırlatma olarak buraya düşecekti. Bunu da söylemiştim daha önce ayarlar tanımlardan. Biz mesela demişiz ki teslimatlar bir gün önce bana haber edilsin. Bir gün önce burada not düşecek. Yarın Yakup Ahmet Şahan'ın siparişi var diye. Burada ekle bölümümüz var. Yani teslimat modülünü manuel olarak kullanmak isteyen müşterilerimiz olursa diye. Bu nasıl çalışıyor? Örneğin müşteri adı diyor. Buradan hani müşteriyi seçiyorsunuz. Ben bu müşteriye iki bin beş yüz liralık mal sattım diyorsunuz. İşte ölçü defterinin resmini buraya ekleyebilirsiniz. Ben hemen örnek bir tane öylemesine bir perde resmi koyayım. Yani ölçü defterinizin resmini koyabilirsiniz buraya. Ölçülerin resmi. Bunu koyduktan sonra buraya gelip işte detaylı tutar girişi yapabilirsiniz isterseniz. Örneğin ben buna iki yüz elli lira indirim yaptım. Şöyle iki bin iki yüz elli liraya bitirdim bunu. Ee, iki yüz elli lirada kaporasını aldım. Ben bu işten, bu iş bana bin dört yüz liraya mal oldu, bin yüz lira para kazanıyorum deyip kaydet derseniz bu tutar müşteriler modülüne borç, kasa modülüne satış olarak işlensin mi diyor. Evet derseniz bakın burada kasaya teslimat modülünden gelen iki bin beş yüz liralık satış ve iki yüz elli liralık nakit, müşterilerde Yakup Ahmet Şahan'ın teslimat modülünden iki bin beş yüz lira borç, iki yüz elli lirada tahsilat gözükecektir. Daha sonra buna gene çift tıkladığınızda burada bilgilere ulaşabilirsiniz. Ölçülerinin resmini görebilirsiniz. Buna tıkladığımızda ise bu çek, oraya yüklemiş olduğumuz ölçü fotoğrafımız.
E, bilgisayarımızın fotoğraflar, yani işte Windows Live neyse, hangi Windows'u kullanıyorsunuz orada büyük ekran olarak açılır. İnceleyebilirsiniz. Bu resmi kaldırıp değiştirebilirsiniz. Gün sonu toplamları var burada. Henüz aktif etmedim gene. Hani çok mantıklı mı değil mi onun düşüncesi içindeyim. Bu tarz şekilde bizim programımız e, üzerine katarak ilerleyecek. Yani biz perdecilik sektöründen geldik. Perdecilerin ihtiyaçlarına yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizin de desteklerinizle bunları gitgide geliştirerek, önerilerinizle e, bunları geliştirerek, bakın buraya diğer siparişimiz de düştü. Bunları gitgide değiştire, geliştirerek programımızı daha da ileriye taşımayı planlıyoruz. Ve, e, bir sonraki videolarda çekmeyi düşündüğüm senaryolar, örneğin işte müşteri geldi, ölçüsünü aldım, siparişini verdim. Aslında hani bu videoda da biraz onu yaptık. Onu çekmeyi düşünüyorum. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.